Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz. Şimdi evimi gezeceğim, dışarıya gezeceğiz. İşte bayağı bir şeyler yapacağız. Bu arada bu evim ne? Ben de çok merak ediyorum. Şimdi içine girmek istiyorum. Aa, mavi vlog çektim de. Ya inanmıyorum. Arkadaşlar siz de hatırlamış olmalısınız. Biliyorsunuz mavi bir şey çekmiştim, video mavi vlog diye. Ve bu odayı arkadaşlar yine yorumlara yazmanızı bekliyorum. Aa, bakalım bunun içine neler koymuşuz. Hep mavi şeyler koymuşuz. Bu mavi değil. Bunu saklıyoruz arkadaşlardan. <laughs> Kimse görmesin. Dışarı gideceğiz işte. Bir evimi gezdireceğim size. Şimdi eve inelim. Evet buradan. <laughs> Bir dakika bakmayın. Lütfen bakmayın. Ayıp ayıp. Ayıp ya, bakmayın. Ya ayıp. Neyse ailemi tanıtayım ilk. Bu karakter önemli bir karakter değil. Evet arkadaşlar. Bu benim. Bu Perkins. Bu Nicholas. Bu ben biliyorsunuz. Bu da Nicky. Aslında bunu Millie olacak. Ama olsun. Şimdi sadece ben burada kalacağım. Evet, şimdi size evimi tanıtacağım. Şimdi burada sadece oturuyoruz. Sadece, sadece, sadece. Oturuyoruz ve zil. <laughs> Sonra burada çocukların bardağı var. Burada bizim bardağımız var. Burada da meyve suyu var. Sonra buraya hemen gidiyoruz. Burada işte şey var. Böyle kamera mesela. Ama ben bunu kapalı tutuyorum. Sonra burada da çiçek var. Bura boş. Buraya giysiler falan açacağız. Burada temizlik yeri var böyle. Bir sürü şey var. Bir sürü bir sürü. Sonra bura mutfak. Şu çamaşır makinesini kapatmak istemiyorum çünkü çalışıyor. Bu çocukların yeri. Burada Nicky ile bizim yerimiz. Burada büyük büyük küçük küçük bardaklar var. Burada da normal bardaklar. Burada tabaklar. Burada malzemeler. Burada tavalar. Burada çatal kaşık falan. Buzdolabında da böyle şeyler var. Evet göstereyim. Neyse kapat. Kapat. Burada oturuyoruz. Böyle şekerlemeler var bir sürü. Sonra burada kahve yeri var. Mesela alalım bir tane.
Doldur. Şimdi üstüne bunu içelim hemen. Sadece bunu yiyelim. Bunu da içelim. Çok lezzetli. Hayır. Ye bunu. Bunu ye. Allah'ım her şey israf olacak. Neyse bu burada dursun artık. Neyse sonra en sevdiğim yer, öf diyemedim. Yerlerden biri olan tuvalet. Şimdi bir tane çocuğumu da alacağım. Kim alayım? Seni alayım Pregnant. Şimdi gel tatlım. Şimdi mesela benim burada tuvaletim geldi. Tuvaletimi yaptım. Çiş. Sonra burada da kızım yapıyor. Beraber. <laughs> Çok saçma bir şey. Sonra burada tuvalet kağıdı var. Kopar. Koparılmıyor ama olsun. Ne önemli bir şey değil. Kızım bırak şunu. Bak bağırırım, çağırırım, evinize başınıza yıkarım. Neyse burada 4 tane diş fırçası var. Fırçala yavrum. İyi. Fırçalamıyor. Burada çocuklarımın bornozu. Burada da yine bizim bornozumuz var. Burada bir sürü maske var böyle. Ay çok güzel vallahi. Gözlüğümü çıkarayım bir de yapayım. Oo çok güzel. Sonra buna bakalım. Bu da çok güzel. Sonra bir de buna bakalım. Oh vallahi bu da çok güzel. Ama şimdi yerlerine koyacağız. Burada da işte küçük el yıkama yeri, büyük el yıkama yeri, büyük havlusu. Yani büyük kurulama havlusu. Allah, emziğini tak. Bu da küçük kurulama havlusu. Çok tatlı. Burada ayna. Yansımamız görünmüyor olabilir ama olsun. Burada işte saçımızı yıkıyoruz. Burada da böyle yıkıyoruz. Bunlarda da yıkıyoruz. Bunda da yıkıyoruz. Burada parfüm falan var. Burada da ben yaptırdığımda bezleri altlarında. Burada da böyle şeyler var işte. Çamaşır odası gibi. Şimdi yukarı çıkacağız. Ve kızım kendi odasını birazdan kendisi tanıtacak. Sadece ben gidiyorum. Evet arkadaşlar gelin bakalım, yukarıda kamera yerim var. Çok yavaş gidiyorum şu an, yürüye yürüye. Bakın arkadaşlar bu arada Toca Life'a yeni bir şey gelmiş. Böyle bakın yürüyebiliyor. Mesela. Bir de şöyle. Bakın böyle, sonra böyle üzülmüş. Böyle bayağı mutlu. Böyle kızgın. Böyle ağaç, böyle kusmuklu. Sonra böyle cadı. Böyle bırt yapmış. Ay nasıl, bir dakika. Bir dakika göster bana.
Aha, çok güzel bir ses var. Daha çok osuruyor. Neyse. İkinci kata çıkıyoruz arkadaşlar. Bir yukarı katta, buraya bakmayın lütfen. İlk önce terastan başlıyoruz. Burada böyle oturabiliriz. Buraya oturabiliriz. Sonra burada çocuklar için kaydıraklar var. Çık çık çık. Burada dur. Uy. Bunun dışında bir şey yok. Sonra burada çocukların oynayacağı. Bunu aşağı kata götüreceğim. Öylesine getirdim. Sonra burada Nicky ile benim odam var. Böyle. Burada Nicky'nin dolabı, çok az bir şey var. Burada benim dolabım. Bu arada ben alışveriş yapmıştım. Bir dakika, alışveriş yapmıştım. Evet, burada birkaç eşya aldım. Kredi kartı. Bu Nicky'ye. Koy buraya. Nicky'ye. Sonra bu bana. <laughs> Hiçbir şey almıyorum ona. Bu da bana. Aa, bu kamera. Bu da bana. Bu da bana. Bu da bana. Bu da bana. Bu aşağı in, aşağı in, aşağı in. Bu taj da bana. Bu taj burada dursun. Ah, bu kızıma. Bu tablet de kızıma. Bunlar kızıma. Hepsi kızıma buradaki. Kredi kartı benim ama. Neyse, burada köpüşüm var. Burada işte Nicky'nin şeyleri var. Benim dolabıma bakın, bir de onun dolabı. Bakın çantamın içinde neler var. Bunda bir şey var mı? Bunda bir şey yok. Bunda bir şey var mı? Bir şey yok. Bunda bir şey var mı? Bu içecek. İçelim. Lezzetli. Çantayı da seviyorum. Ben buna en son bakacağım. Çok güzel bir çanta çünkü. Bunun içinde eşyalar var. Bayağı güzel. Kapat. Bu aslında programısın. Ama onda yer yokmuşmuş. Bu da benim telefonum. Çalıyor. Bir dakika. Dur. Burada köpeğin ismini koydum. Bakın. Canım köpüşü. Bakın aynı tipi. <laughs> Tipe bak ya, çok tipsiz. Neyse. Kimse aramasın beni. Burada cüzdanım var. İki cüzdan. <laughs> Neyse, bunlar içinde dursun. Bu en başta duracak. En sevdiğim çanta çünkü. Sonra burada makyaj şeyim var, bir dakika. Kamerayı da sonradan koyacağız. Evet, burada makyaj çantam var. Buyurun bakınız. Dudağıma ruj. Makyaj çantasının içinden bunu alacağım şimdi. Birazcık. Makyaj, makyaj.
Şimdi kapat, kapat. Heh, koy. Bitti. Hayır, kapat, koy. Heh. Ay şükür. Bunun Pringles'ın odasına biraz sandık görmenize gerek yok şimdi. Şimdi bura benim yerim. Böyle kalemim falan. Sonra bura rafım. <laughs> Bir tane daha cüzdan çıktı. Neyse, oda kokusu. Yüzük. Niki'nin bana ilk hediye ettiği yüzük. Tabii ki oyunda şakacıktan ben aldım. Bu da mikrofon. Bu. Hayır. Bu ne? Hey, buraya gel. Bu işte cüzdan. Bu. Tararararan. Bu da saat. Saat 17:20. Bir dakika ya. Bir dakika, bu gerçek hayatımı gösteriyor. Arkadaşlar gerçek hayatı gösteriyor. Şu an saat 17:26 geçiyor. İnanmıyorum. Evet, burada defter. Boş. Neyse, burayı kapatak. Sen de kapan. Kapan. Bunun üstünde böyle şeyler var. Sonra burada işte ne olduğunu bilmediğim bir şey var. La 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 salla. La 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 la. Kare kod gibi. Bunun içinde de bu ne? Oo, lamba. Bir dakika, çok güzel. İnanmıyorum. Hayır hayır, kapat şunu. Bunda da. Evet, bu kutunun içi boş. <laughs> Onda bilgisayarı var ama benim bilgisayarım daha güzel biliyorsunuz. Ekranı açık bırakmış haylaz. Kapat şunu. Böyle açık kalacak. Benim bilgisayarım açık kalacak. Çünkü ana ekran. Ama senin ana ekranın olmadığı için seninki kapalı duracak. İşte kamera yine. Kamera nerede? Kamera. Pringles. Pringles Night King. At the storm the rain of Paragons I've known King. Pringles of Nine Nine King. Evet, bunu buraya koyuyorum. Arkasına koyayım. Çünkü burada bir tane daha kamera var. Bu işte bu bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu işte Nicholas'ın odası. Nicholas burada uyusun. Şimdi sıra Pringles'ın odasına geliyor. Pringles'cığım, kuzucuğum, kuzucuğum. Evet, burada Pringles'ın odası. Ay bu ne, çok tatlılar. Hey kapat. Ha. Burada işte şey var.
Şimdi yarım saat yine bunu erteleyeceğiz. Kızıma tablet var bir de bunun içinde. Ay yeter, kapan. Heh. Şimdi acaba nasıl yer varsa bunlara yani. Şimdi bütün teknoloji tabletleri buraya <laughs> koyuyorum ben. Şimdi bunları da nereye koyacağımız için... Dur şu kamerayı da şuraya koyayım artık. Ay. Şimdi arkadaşlar şuraya maalesef bir şey eklemem gerek. Dur, dur bulla. Senle. Oldu. Evet, bunları da buraya koyacağız. Oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı düşünüyorum. Heh, buldum. Şimdi bunu yerine koyacağız. Bu burada dursun 2 dakika. Evet, burasının tanıtı işte. Burada karakterler var. Burada işte giysileri var. Burada kitapları var. Burada heykelleri. Burada da slime'ları var. Burada tablosu. Burada saati var. Saati anlıyormuş gibi. Bu arada bir dakika, saat kaç şu an? 17:29 geçiyor. Bu saat harbiden doğru gösteriyormuş. Neyse şimdi dışarı çıkalım. Vurun kaşıkları benim tükeniyor. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi çok. Şimdi nereye gireceğimi düşünüyorum. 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 Bulamıyorum ya. Neyse anaokuluna gidelim. Sonra hemen çıkalım ve videomuzu kapatalım. Buraya ne olmuş be? Dapdağınık. En son girdiğimde küçücük bir şeydi. Ne ara bu kadar şey olmuş ya. Bunun içinde ne var? Uf, elma. Bu kadar şaşırdım. Yani çok normal bir şey. Burada çocuk uyuyor. Bu ne be? Bakayım bunu giy, bakayım nasıl görüneceksin. Evet arkadaşlar, anaokulunda bitirmiş, gezmiş, tamamlamış bulunmak. Bir dakika ya, bu ne? Neyse, gezmiş, tamamlamış bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar Toca Life'da mavi bir ev. Her şey mavi. Videomda bir boş bıraktım, o da var. Onu oraya ne yapayım, ne diyeyim, yorumlara yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet. Burada da sorduğum sorulara lütfen aşağıda cevap verirsiniz. Bu arada kanalıma abone olduğunuz ve videomu beğendiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.